Şöyle burada oyunları bir çekmek istedim. Göksun canlar kırkılmış olanlar şunlar. Selamünaleyküm. 8 tane. Bunlara da hayır bereketli olsun. Kolay gelsin. Fiyatları ne kadar bu çevişlerin? Maşallah. Çevişleri güzel. Bunların fiyatlarını da bir çekelim. Selamünaleyküm. Dayı bereketli olsun.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin.
Fiyatlar ne kadar? Göksun Canlı Hayvan Borsası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine şöyle bir fiyat araştırması yapacağız. Elimden geldiği kadar küçük baş ve büyük başların fiyatlarını öğreneceğim. Şöyle videomuza bir geçelim. Daha önce kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Küçük de olsa yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle videomuza bir geçelim. Göksun hayvan pazarından şöyle bu ineği çekelim arkadaşlar. Maşallah süt makinesi. Süt kendi kendine damlıyor. Dayı fiyat ne istedik buna?
85.
85. Buzağı öldü mü dedin?
He.
Maşallah makinayı yorar. Süt makinası.
20 kilonun üstünde sütü var.
Maşallah verir dayı. Allah esirgesin. 85 bin lira fiyat isteniyor. Buzağısı 4-5 gün olmuş doğum yapalı. Ölmüş arkadaşlar. Bunu da çekmiş olalım. Şöyle burada güzel tosunlar da var. Geçen hafta denk gelmemişti. Bu hafta şöyle bunları bir kadrajımıza alalım. Dayı tosunlar kimin ya? Güzel tosunlar. Sahibi burada yok. Muhtemelen alınmış olabilir. Satılmıştır. Şöyle ileriye doğru bir bakacağım ama şu inek 85 bin lira istenilen inek. Gerçekten sütü 20-25 kiloyu düşürmez diyor abim. Ama güzel bir inek. Yani süt için alacaklar kaçırılmayacak fırsat gibi bir şey. Şöyle burada da yine ufak bir düve var. Şöyle birkaç tane hayvan çekelim. Burada da güzel büyük bir inek var arkadaşlar. Şöyle maşallah tosun gibi bir inek. Selamünaleyküm. Fiyatı ne kadarmış dayı bunun?
Vallahi biz de merak ediyoruz.
Siz de mi merak ediyorsunuz?
Biz de merak ediyoruz.
Maşallah kibar bir inekmiş.
Almışlar mı dayı? Kaç almışlar?
250 kilo gelir. Gelmez mi 250 kilo? Gelir ya sen de.
Gelmez abi, vallahi gelmez.
Arkası 250 gel. Öyle mi al ya? Ha?
2 yok, 225.
Kaç almışlar dedin abi? 60 bin lira. Şöyle güzel etlik bir inek arkadaşlar. Maşallah. Boyu posu da yerinde. 60 bin liraya almışlar. Şöyle yine bakalım. Burada da yine güzel inekler var. Güzel bir inek de burada var. Şöyle dış tarafa doğru bir geçeceğim. Evet arkadaşlar, burada da bir tane güzel buzağlı inek var. Maşallah. Buzağısı yeni ama. Dayı kolay gelsin. İnek ne kadar?
İnek ne kadar? 105 lira diyor beğensin.
105 bin lira.
Ya istiyor, aşağı verecek.
Maşallah. Buzağısı dolmuş. Hazır inek. Şöyle. Sütü maşallah kendi kendine akıyor arkadaşlar. Yani yerler süt olmuş. Buzağısı yeni daha. Bir haftalık falan muhtemelen 105 bin lira fiyat istiyorlar. Burada da güzel bir dişi düve var. Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Fiyatı ne kadar hacı baba bunun?
Buna 63 lira diyor abi.
63 bin lira.
56 da veriliyor.
Kurbana gelir mi?
Yok, kurban olmaz.
Olmaz mı?
Yok.
Kapak atmamış. 56 bin lira veriyorlar.
Evet.
Vermedin.
Yok, vermedik abi. Çık.
Piyasa bugün çok yüksek ya. Bu taraf
Vallahi hep 330 lira oldu diyorlar abi kesin.
330 oldu.
He.
320-330 civarı.
O da işte pazara yansıyor.
Ya ufak baş bölümü çok yüksek ya. Vallahi demin bir toklu aldık.
Kuzu da 350 mi 360?
12 12 350 lira. Bereketli olsun, kolay gelsin. Şöyle güzel hayvanlar gelmiş. Senden mi şu ufak düveler?
He.
Bunların fiyatları kaça para?
Onlara da 100 lira diyor çiftine.
Çifti 100 bin lira. Onlar da daha ufak, kurbana gelmez bunlar. Bunlar beslenecek.
Beslenecek abi. İnek olacak. Kurbanlık olacak.
İnek olacak. Seneye kurbanlık olacak. İnşallah.
İnek de bizim, buna da 70 lira diyor.
Gebelik var mı bunda? Yok herhalde.
Yok. Bu güzel kurbanlık olur.
Kurbana gelir o.
Kesimlik kurbanlık.
70 bin lira bu. Bunun fiyatı da 70 bin lira arkadaşlar. Maşallah bu da fena bir mal değil. Ama şu düve güzel. Kurbana gelmez ama eti butu yerinde diyebiliriz. Bereketli olsun, kolay gelsin dayı.
Küçükbaş bölümü bayağı bir pahalı arkadaşlar. Biz birkaç parça mal aldık. Çok yüksek fiyatlara. Bunlara da üst üste 70 bin lira fiyat isteniyor. Şöyle 4 tane.
2 hafta önce bu düveler 60 liraydı.
Yani bunlar da kesimlik, kurbana beslemelik, kurbana da gelir. Yani kurbana gelir dediğimiz kapağını atmış hayvan. Şöyle bakalım, demin iki tane tosun denk geldi. Fiyatını öğrenemedik. Sahibi yoktu. Başka tosun denk gelirse onların fiyatlarını öğreneceğiz arkadaşlar. Burada da yine güzel hırslı bir küçük düve. Uzağdan çıkma. Milleti sakatlamazsa iyi. Şöyle bakalım, yine güzel inekler var arkadaşlar. Bunlar etliğe de gelir. Kurbana da gelir muhtemelen.
Hangi kanal?
Emre Avcı dayı.
He?
Emre Avcı.
TikTok.
Yok, YouTube.
Malları da çek bak. İki mal var ya.
İnekler mi?
He, biri ağır gebe, biri 8 aylık simenter. Şunun da günü bitmiş. Var buradan yakından çek.
Biri 8 aylık, biri günü bitmiş. 120'şer. Şöyle arkadaşım şu hayvanlardan bahsetti.
Bunlar mı?
Şu gebe arkadaşlar, birinin de günü bitmiş. 120'şer bin lira fiyat isteniyor. Maşallah bu gebe olan 8 aylık olan bayağı güzel bir hayvan. Onu da çekmiş olalım. Burada bir buzağlı inek daha arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Tamam abi.
Buzağı bunun mu acaba?
Bunun abi.
Fiyatı ne kadar bunun?
Fiyatına ne diyor? Fiyatına 110 diyor abi.
110 bin lira. Buzağlı inek arkadaşlar. Bunun fiyatına da 110 bin lira fiyat isteniyor.
Kiloya vuruyorlar.
Şöyle burada yine güzel düveler var. Düvelerin de fiyatını bir soralım. Maşallah. Muhtemelen kurbana gelmeyen var içinde. Daha fiyatlar ne kadar bunların? Selamünaleyküm.
Aleykümselam yeğenim.
Ne kadar fiyatlar?
65.
65'er.
60 65 o arada.
Şöyle bunları da çekelim arkadaşlar. 60-65 bin lira. Ufakları 60 bin lira diyor muhtemelen daim. İki tane canlı düve var. Bunlara da 65'er bin lira fiyat istiyor. Maşallah düveler güzel. Burada da yine bayağı bir güzel düveler, inekler var. Şöyle bakalım. Küçük buzağların fiyatlarını soran arkadaşlar var. Fiyatı ne kadar dedim dayı?
Çift 67.
Çift 67 bin lira. Ufak buzağının fiyatlarını soranlar var.
Ha tamam.
Onlara göstermiş olalım. Çiftine 67 bin lira isteniyor arkadaşlar. Yani 33.500 lira tanesi. Bunlar da ufak. Kaç aylık dayı bunlar?
6 aylık.
6'şer aylık. 5,5-6 aylık. 67 bin lira fiyat isteniyor. Burada da yine küçük bir buzağımız var. Maşallah. Buzağlı inek. Selamünaleyküm. Buzağı bunun herhalde. Fiyatı ne kadar hacı baba?
He bunun abi. 95 diyoruz abi.
95 bin lira. Süt verimi nasıl hacı baba bunun?
Daha belli bir şey yok abi. Daha 4 günlük dana ya. Buzağı daha 4 günlük.
Yeni daha.
He yeni daha sütü belli değil ya.
Maşallah. Tüyü kadar ömrü olsun, kibar bir buzağı olmuş. Bunu da çekmiş olalım arkadaşlar. Bereketli olsun hacı baba. Kolay gelsin. Şöyle yine bakalım arkadaşlar. Yani çoğu malın başında kimse yok. Ama ufak tefek elimizden geldiği kadar her çeşit malın fiyatını öğrenmeye çalıştık büyükbaş bölümünde. Küçükbaş bölümünde de yine birkaç kuzu var. Kuzuların fiyatlarını bir öğreneceğim. Birkaç parça da çeviş var. Onları bir soracağım. Şöyle o tarafa doğru da bir geçelim. Daha o tekeyi biz aldık ya. Onu da çekeyim şöyle de. Şu keçiyle o tekeyi biz aldık. Şu keçiyle arkadaşlar şu tekeyi de biz aldık. 18 bin lira civarına geldi ikisi. Şöyle burada bir abim daha var. Güzel toklular var. Selamünaleyküm. Bu tokluların fiyatları ne kadar hacı baba?
13,5 abi.
13.500 lira. Şöyle. İçeriden çekeyim ya.
80 kilo 90 kilo gelir.
Gelir maşallah. 70 kiloluk geleni de var. 80-90 kilo geleceği de var. Şöyle.
Bak buradan.
Maşallah toklular güzel. 13.500 mü dedik bunlara?
Evet abi.
13.500 lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Maşallah. Toklular güzel. Etleri de fena değil.
Şöyle ileriye doğru bir geçelim.
Yatsın elleme top.
Şöyle burada da güzel toklular, kuzular var arkadaşlar. Bunların fiyatlarını bir öğrenelim. Bunların fiyatları ne kadar acaba?
Ama 9 istiyor abi.
9000 lira. Bunlara da 9'ar bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Adakla, kurbanla, kurban bayramına beslemeye birebir. Bunları da çekmiş olalım.
Maşallah Allah'ım esirgesin.
Şöyle güzel güzel 10 numara.
Bunlara ne istiyorsun? Dayı. Bunlara ne istiyorsun?
9 istiyor abi.
Çok emmi ya.
Az diyor kurban olayım ya.
Şöyle
Tatlı bir şey de alalım bunları.
9000 lira, 9000 lira isteniyor arkadaşlar.
9 istiyor abi.
Çok bunları 8'lere say. 8 kağıt say bunları. Ha? Kaç olur abi?
100 lira almadın abi sen. 100 kağıt almadın.
Baba malın 8,5 oldu mu?
Yok abi.
8,5 oldu mu?
Yok abi.
8.000 8.600 oldu mu?
100 kağıt çektik abi. 100 kağıt çektik abi sana.
8.600 oldu mu?
Abi 100 kağıt çektim sana.
8 Baba 100 lira daha çık.
Maraş'a götür. 100 lira daha Ulan tamam.
8.700 oldu mu?
8700'e
800 sen abi. Ama 800 lira.
8800 liraya pazarlık bitmiş oldu arkadaşlar.
Haydi hayırlı olsun.
Alana satana hayırlı olsun dayı.
Kaç tane abi bu?
Burada da yine kurban için güzel çebişler gelmiş arkadaşlar. Şöyle bunların fiyatını da bir öğrenelim. Selamünaleyküm. Dayı çebişler senin mi?
Bizim değil abi.
Fiyat ne istediler, bilgin var mı?
Vallahi bunlar 12'den başlıyor 14'e kadar istiyorlar.
12'den 14 bin liraya kadar. Şöyle maşallah çebişler güzel. 12 bin liradan 14 bin liraya kadar satış yapılmış arkadaşlar. Bunları da şöyle çekmiş olalım. Bu yan tarafta da biraz ufak oğlak var. Şöyle bunlar da hakına dediğimiz oğlaklar arkadaşlar. Bunların fiyatlarını da bir öğrenelim. Dayı bunlara fiyat ne istendi? 4600 üst üste. 4600 lira fiyat istenmiş bunlara da. Maşallah oğlaklar da fena değil. Etli. Güzel oğlaklar. 4500 liraya daim pazarlık ediyor ama 4500'e
Ne ettiniz? Ne dediniz?
veremeyiz dediler. Burada da maşallah yine 3-4 tane bir koç gelmiş.
Şöyle geriye doğru da bir bakalım. İleride de çevişler var. Çevişlerin fiyatlarını da bir öğrenebilirsek. Maşallah burada da güzel bir toklu varmış. Arap toklu dediğimiz. Önce şu tokluları da bir soralım arkadaşlar. Bunlar Kurban Bayramı yaklaşıyor. Bunlar artık altın gibi. Şöyle tokluları da almış olalım. Selamünaleyküm. Fiyat ne istendi bunlar Hacı Baba? 12'şer bin lira. Maşallah. Bunlara da 12'şer bin lira istendi. Sabah bizim sorduğumuz, aldığımız mallara göre toklular gerçekten biraz daha uygun. Yani kısır keçilere 9 bin lira, 10 bin lira üst üste fiyat isteniyor. Erkek toklu 12 bin lira gerçekten biraz uygunuma gitti. Bunlar kesime de gelir arkadaşlar. Etli maşallah güzel toklu. Kurbana da beslemeye birebir. Kurbanlık koçlar diyebiliriz. Bunlar daha yeni yaşını almış. Toklu arkadaşlar. Kuzudan çıkmış. Şu çevişleri de bir öğreneceğim. Çevişleri de bir soralım. Şöyle bir maşallah buradan bize bakıyor arkadaşlar. Bunlar 2024'ün kurbanlıkları arkadaşlar. Şöyle
Ben gene kullanmıyorum da bizimkiler babamın benim hanım.
bunları da bir çekmiş olalım. Dayı fiyat ne istedik bunlara?
12 fiyat diyoruz dayı.
12'şer bin lira. Bunlara da 12'şer bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Göksun Canlı Hayvan Borsası'ndan şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Burada da maşallah kuzulu koyunlar var. Şimdilik görüşmek üzere.